Merhaba arkadaşlar, sizlerle birlikte size benim okuldaki kankamı anlatacağım. Sizle de bu durumu paylaşmak istedim. Benim arkadaşım çok garip bir anne, ad, e, adı da Sinem ya. En sevdiğim arkadaşım o. Annemin de adı Sinem. O yüzden en çok ona değer veriyorum okulda. Şimdi gelin bakın ona ne dediğini anlatayım. Ben biz okulda oturuyoruz. Durup dururken bana diyor kadın. Yani ne alaka? Bu aklınıza gelmiştir hangi kelime. Ya taktı şu şarkıya, kadın pantolon giymesin, kaşlarını almasın, üniversiteye gitmesin falan filan. Onu anlattım, takıldı. Diyorum ki ben okula böyle yapıyorum Sinem'e. Kadın, o da pantolon giymesin, tam ezberlemiyor. Yavaş yavaş ezberliyor, ben ona bakıyorum ama tam bilmiyor da söyleyemiyor da. Söylemediği yerleri ben söylüyorum. Çok garip bir şey. Bu arada ben bunu çekiyorum çünkü o, ona YouTube kanallarımı söyleyip buradan izleteceğim. Görüşürüz. Lütfen abone.